Bütün insanların içerisinde bir arayış var. Bu yemek arayışı da içinde geçerli. Mesela her gün kimse pilav yemek istemez. Tavuklu pilav bile olsa diyorsun ki bir değiştireyim.
Ama sen her gün fasulye yiyormuşsun.
O ayrı. Sevenler vardır. Yani o şeye bağlı. <laughs> Yani fıtrata bağlı. Ama şöyle bir şey sana söyleyeyim. Aldatan insanlara yapılan çalışmalarda yüzde doksandan fazlasının eşiyle hiçbir sorunu yok.
Neden?
Neden biliyor musun? Sadece yenilikçi bir davranış. Yani yeni bir şey arıyorsunuz. Yeni. Bu şu demek bu. İnsan, bunun benim en güzel örneği şu. Köprüde giderken herkes yan yolun daha hızlı gittiğini düşünüyor.
Hı.
Kendi yolun gidiyor. Ama herkes şunu düşünüyor. Yan yol daha hızlı gidiyorsa burnunu oraya sokuyorsun. Bakıyorsun ki seninki de hızlı gidiyormuş. Sonra da burnunu senin tarafa çıkarıyorsun. Neden yan yolu tercih ediyorsun biliyor musun? Farklı yeni bir yol olduğu için. O zaman insanın beyninde ne var? Ben sen güzel bir şey söyledin. İnsanın o hayvan benliğinde yeni her zaman iyidir devresi var.